Herkese iyi bayramlar diliyorum. Yazlıkta bu videoyu çekiyorum. Annemlere bayram ziyaretine geldik eşimle. Gençlere biraz tavsiyelerim olacak. <laughs> Diyeceksiniz ki sen çok mu yaşlısın? Hayır, fakat yani 20 yaşında da değilim tabii ki, 35 yaşındayım. 20'li yaşlarda olsaydım, üniversite yeni başlıyor olsaydım ya da yatırıma yeni başlıyor olsaydım neleri yapardım, neleri yapmazdım, bunları konuşmak istiyorum. Üniversite yaşındaki bir gencin tabii ki yapacağı şeyler maddi olarak kısıtlı. Ama inanın o yaşlarda bir yatırım kültürü oluşturmak bence her şeyin başı. 20'li yaşların başında eğer yatırım yapmanın önemini anlayabilirseniz, genç yaşta bu işlere başlamanın, en azından finansal okuryazarlığı geliştirmenin önemini kavrayabilmemiz bile bence çok yeterli. Tabii ki zaten gençlerin elindeki 3 kuruş para, onun da kalanının tamamıyla böyle hisse alsın gibi bir yatırım tavsiyesi tabii ki vermeyeceğim. Gençlerin özellikle küçük yaşlarda parası az da olsa bunun bir kısmının yatırıma ayırabilme alışkanlığı edinirse ilerisi için çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Ya bu para az da olsa, gıdım gıdım da yetse, bunun bir kısmını ufacık bir şekilde bile kenara ayırıp bir şeyler yapabilme alışkanlığı kazanması bence müthiş bir şey. O yıllarda bütçemiz kısıtlı da olsa finansal okuryazarlığımızı geliştirmememiz için önümüzde hiçbir engel yok. Eğer 20'li yaşlara dönseydim yapacağım ilk şey kesinlikle İngilizceyi baştan sona geliştirip bitirmek, aradan çıkarmak olurdu. Çünkü bütün kaynaklar hemen hemen İngilizce. Yani Türkçe kaynaklar da var tabii. Çok değerli hocalarımız da var. Finans eğitimi veren çok değerli kişiler de var. Ama İngilizce kaynaklar inanın sınırsız. Hangi işi yaparsanız yapın, finansla ilgili olsun, finansla ilgili olmasın, mutlaka İngilizce işini halletmeniz lazım. İngilizceniz olmasa bile yabancı kaynaklara bir göz atın. Artık YouTube'da altyazı seçenekleri mevcut. Bir sürü çeviri sitesi var. Yabancı kaynaklara, yabancı kitaplara veya YouTube'daki videolara erişebilirsiniz. Gençken önünüzdeki bütün sınırsız kaynakları bence sömürün. Yani üniversite öğrencisi olsaydım, genç olsaydım ilk yapacağım şey İngilizceyi halletmek olurdu. Daha sonra finansal okuryazarlığımı geliştirmeye başlardım. Zaten ikisi de birazcık paralel gelişecektir. Yani finansal okuryazarlığınızı geliştirmeye çalışırken zaten terimlerin çoğu da İngilizce. Bu da sizin yararınıza olacaktır. Buradan gençlere üçüncü tavsiyem de temiz bir kredi sicili yaratın. Ya diyeceksiniz ki hocam zaten üniversite öğrencilerinde ne kadar para var da ne kadarlık bir kredi çekecek ya da kredi kartı kullanacak da bir kredi puanı açılacak ya da bir iyi bir kredi puanına sahip olacak. Fakat öyle demeyin. Kredi kartlarını çıkarın, yatırıp çekin, harcama yapın, kullanın, yatırın. Harcama yapın, kullanın, yatırın. Küçük küçük krediler çekin. Artık öğrencilere ne veriyorlarsa ya da yatırıma yeni başlıyorsanız mutlaka küçük küçük krediler çekin, zamanında yatırın ve iyi bir kredi puanınız oluşsun. Kredi puanı bir insanın finansal hayatında yapabileceği her şeydir. Her an bir ev kredisi çıkabiliyor. Mesela benim iyi ki kredi sicilim temizmiş diyorum. Çünkü 0.76'dan 0.99'dan ev kredileri dağıtırken Bankaya gidip kredi çekmek istediğimde hemen bu krediyi alabilmiştim. Bunun sebebi de temiz bir kredi sicilimin olmasıydı. Size en büyük tavsiyem, paranız az da olsa mutlaka ufak ufak harcamalar yapıp zamanında yatırın ve iyi bir kredi puanınız olsun. Bu kredi puanı size ev kredisi çekerken, tüketici kredisi çekerken ya da herhangi bir yatırım yaparken lazım olacak. Bu arada video devam ederken videoyu beğenip kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Gelelim bir diğer tavsiyeye. Gençken sevdiğiniz işi bulmaya çalışın. Özellikle üniversitedeyken ben hangi işten mutlu oluyorum? Hangi işleri yaparken kendimi akışa kaptırabiliyorum? İnanın bu çok önemli. Yani ömür boyu 25-30 yıl boyunca bilgisayarın başında dirsek çürüterek sizi mutsuz edecek bir iş yapmanızı istemem. Tabii ki genç yaşta hangi işten mutlu olursunuz, hangi iş sizin için daha kazançlı olur bunu bulabilmeniz çok zor. Üniversite bitmeden çalışmak istediğiniz sektörde 3'er aylık, 6 aylık stajlar şeklinde ya da küçük küçük çalışmalar yaparak orada mutlu olup olmayacağınızı anlayabilirsiniz. Bence bu çok önemli. Yani öyle insanlar görüyorum ki işe girip çıkmaktan korkuyor ve ömür boyu mutsuz olacağı işini yapmaya devam ediyor. Sevdiğiniz iş para getirmiyor da olabilir. Bir yandan bunu hobi şeklinde de yapabilirsiniz. Mesela şu an üniversite öğrencisi olsaydım ilk yapacağım şeylerden bir tanesi de içerik üretmek olurdu. Neden? Çünkü içerik üretmek ücretsiz. Yani bugün ufak bir telefonla, bir tane yaka mikrofonuyla hemen içerik üretmeye başlayabilirsiniz. Kendi kişisel markanızı oluşturabilirsiniz. Bu çok önemli bir şey. Çok değerli bir şey. Üniversite öğrencisiyken, lise öğrencisiyken ya da gençken çok zamanınız vardır. Paradan yoksun olabilirsiniz ama elinizde zaman gibi bir silah var. Ya hocam hangi konuda çekelim? Yani bir sürü YouTuber var, bir sürü podcast var. Ben henüz ne çekeceğimi bilmiyorum diyebilirsiniz. Ama inanın başlayın. Yol kendi kendine size gözükecektir. Sevdiğiniz şey ne ise, hobileriniz neyse, neyden keyif alıyorsanız bu alanda içerik üreterek, yani böyle benim gibi telefonu karşınıza koyup hangi konuda rahat konuşabiliyorsanız bununla ilgili içerik çekerek işe başlayabilirsiniz. Podcast yapın, YouTube'a girin, kendi kişisel markanızı oluşturun. Şimdiden bunun altyapısını kurun. Çünkü içerik üretmenin birden fazla yararı var. Sadece içerik üretmek para amaçlı olmaktan bahsetmiyorum. Bakın içerik üretirken öncelikle bir konuyu araştırıyorsunuz. Bir şeyi öğrenmenin en güzel yolu onu birine öğretmenizdir. Yani böyle kameranın karşısında konuşarak birine bir şey anlattığınız zaman en güzel o şekilde anlarsınız. Mesela matematik dersini düşünün. Matematik dersini derste anladınız. Fakat arkadaşınıza da o konuyu anlattığınız zaman aynı zamanda pekiştirmiş de oluyorsunuz. Finans alanında içerik üretmekten bahsedelim. Ben bir konuyu size sunmadan önce mutlaka yabancı kaynakları araştırıyorum, kitaplara bakıyorum. Kendim de yolda bu şekilde öğrenmiş oluyorum. Bir yandan kameranın karşısında konuşmak sizin özgüveninizi de arttıracaktır. O yüzden gençlere mutlaka tavsiyem içerik üretmeye başlayın. Bir diğer tavsiyeye gelecek olursak kendinize yolunda gitmek istediğiniz bir kişi bulun ya da bir mentor bulun. Artık bunun adı ne olursa, koç olabilir, öğretmen olabilir, abi abla olabilir. Sizin etrafınızda sizin olmak istediğiniz yere ulaşmış olan insanları bulun.
Çevrenizde, ailenizde yoksa artık internet dediğimiz bir şey var. Bunu internetten de bulabilirsiniz. Yani Amerika'da mentörlük çok yaygındır ve gayet de olağan bir şeydir. Fakat bizim ülkemizde genellikle ya mentörlüğe para mı verilir ya bunlar para tuzağı gibi bakıldığı için mentörlük sizin daha önce yürümek istediğiniz yolu yürüyüp bitirmiş olan insanlarla iletişim kurmak. Yani illa o insana para vererek mentörlük almanız da gerekmez. Belki bu kişinin YouTube kanalı vardır. Bu kişiyle direkt görüşebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Öncelikle hangi sektörde iş yapmak istiyorsanız veya hangi sektörde ilerlemek istiyorsanız bununla ilgili bir mentörlük bulabilirsiniz ya da mentörlük hizmeti alabilirsiniz. Mesela ben şu an hali hazırda Amazon'la uğraşıyorum. Yani benim mentörüm diyebileceğim bir arkadaşımla da ortaklığım var. Yani birçok şeyi ondan öğreniyorum. Tamam, belki aramızda bir mentörlük öğrenci ilişkisi yok ama daha önce bu yolu yürümüş biriyle birlikte gidiyorum. Ve bu bana birçok artı sağlıyor. O yüzden online kurs almaktan, mentörlük almaktan çekinmeyin. Gelelim bir başka tavsiyeye, o da network oluşturmak. Network oluşturmak herhalde yine ilk üçüme girer. Bu arada bütün maddeler çok önemli gibi anlatıyorum ama bence çok değerli bir şey. Çünkü gençken zamanınız bolken ve paranız kısıtlıyken en azından network oluşturabilirsiniz. Daha doğrusu bununla ilgili adımlar atabilirsiniz. Şimdi network nasıl oluşturulabilir? Bu arada bilmeyenler için network sizin iletişimde olduğunuz, aktif olarak konuştuğunuz, görüştüğünüz sosyal çevrenizdir aslında. Ve çok klişe de bir şey vardır. Etrafınızdaki 5 kişinin ortalamasısınızdır diye. Üniversitedeyken bol bol fuarlara, toplantılara gidebilirsiniz. En azından 1-2 kere yurt dışına mutlaka gitmeye çalışın. Oradan farklı arkadaşlar edinin. Hangi konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız oranın gruplarına katılın. Instagram olur, Facebook olur, toplantılar olur, fuarlar olur. Buralara katılın. Orada mutlaka insanlarla tanışacaksınızdır. Ve işin güzel yanı orada bulunan insanlar da sizin gibi düşünen insanlar. Zaten işin kilit noktası da bu. Kendinizi yalnız hissetmeyin. Hangi konuda, hangi sektörde, neyde geliştirmek istiyorsanız kendinizi o insanların içinde bulunun. Mesela diyelim yapay zekaya ilginiz var ki bence mutlaka olmalı. Artık 2024 yılındayız ve yapay zeka bilmeyenin artık piyasadan yavaş yavaş silineceği dönemlere giriyoruz. İnanılmaz hızla, hatta bir devrim şeklinde ilerliyor. Büyük şirketlerin hepsi yapay zekaya yatırım yapıyor. Bazı sektörleri tamamen bitireceğini düşünüyorum. Bazı sektörleri de derinden sarsacaktır. Fakat yapay zeka bizim düşmanımız değil. Bundan yararlanmayı öğrenmemiz gerekiyor. Örneğin yapay zekaya ilginiz var. Bununla ilgili kurslara katılın, gruplara katılın, kendinizi geliştirin, arkadaş edinmeye çalışın. Twitter'da olabilir, Instagram'da olabilir, Facebook'ta olabilir. Burada insanlarla iletişim halinde kalın. İnsanlarla iletişim halinde kalmak sizi enerjik tutacaktır. Özellikle finansal özgürlük için çıkılan yolda network bence çok önemli. Çünkü sizin gibi düşünen insanların yanında bulunmanız, onlarla aynı havayı solumanız Sizin zaman zaman yolda tökezlemenizin de önüne geçecektir. Çok fazla böyle paradan puldan bahsettik. Bunun yanında da kendinize güzel bir hobi edinmenizi tavsiye ederim. Hayatınızın bir yerinde sanatsal bir faaliyet bulunsun. Belki resim olur, belki müzik olur, belki heykel yapıyorsunuzdur. Hayatınızın bir kısmına sanatı sokun. Belki tiyatrocu olabilirsiniz. Hangi konudan zevk alıyorsanız, hangi konuda tutkuluysanız, hangi konuda akışta kalabiliyorsanız bu çok değerli. Akışta kalabilmek şudur. Yani zamanın nasıl geçtiğinizi anlayamadığımız şeyler. Mesela şundan eminim. Bir matematik sınavına çalışırken sıkılıyorsunuzdur değil mi? 10 dakikada 15 dakikada bir mola veriyorsunuzdur. Kafanızı vermekte zorlanıyorsunuzdur. Ama çok sevdiğiniz bir oyunu oynarken saatlerin nasıl geçtiğini fark edemiyorsunuzdur. İşte bu akışta kalma durumudur. Yani sevdiğiniz bir işi yaparken beynin akışa geçme durumu. Zamanın içinde kaybolacağınız bir hobi edinin diyorum kısaca. Tiyatroya hobi olarak başlarsanız işinize dönüşür. Kim bilir, ben YouTube yapmaya hobi olarak başladım ama belki de ileride bu işten para da kazanacağım. Bu video birazcık böyle sohbet havasında oldu. Çok spontan çektim. İnanın hiç hazırlık yapmadan çektim. Umarım beğenmişsinizdir. Böyle spontan sohbetler mi daha iyi oluyor yoksa böyle masa başında kendimin içerik hazırlayıp mı size sunduğum şeyler daha iyi oluyor? Yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Hepinizin bayramını yeniden kutluyorum. Haftaya cuma görüşürüz.